Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Roblox oynayacağız. Yanımda üç kişi var. Birincisi Mirali ama nerede olduğunu bilmiyorum. İkincisi Aysima şu yanda.
Merhaba.
Üçüncüsü Eren. Ama nerede olduklarını bilmiyorum. Aysima şurada.
Miadi'nin restorantındayız.
Ben kendi restorantımdayım.
Şimdi iki kişi için masa. Evet lütfen. Niye? İki kişi bir masa. Thanks. Daha demin Türkçe konuşuyordun. Şimdi. Şef, yeni çalışma işi al. iki yüz lira. Merhaba. Ben şef. Kef? Şef. İki kişinin için bir masa geç. Thanks. Bak yine thanks diyorlar. Tamam. Sipariş alalım. Köfte ve tavuk kebabı. Uy, uy, uy. Arkadaşlar yine hesap kurdum. Ee, şeyden, bilgisayardan. Oradan izleyebilirsiniz. <laughs> Tamam. Şef dostum niye hala buradasın? Bana tavuk kebap, bana tavuk kebap. Kebaplar hazırlanıyor. Çık çık ikisini tamam.
Çete bir şey yazdım.
Ne yazdın?
Oku sen. Bunlar da hep şiş kebap istiyor. Şiş kebap.
E, çıkmıyor ki.
Ne?
Üf, boş ver. Beklemek en kötü kısmı.
Evet. Ha, çocuk da artık yapıyor. Şef ve garson oldum.
Ali sen neredesin?
Bir saattir uğraşıyorum. Ama sen yine buradasın. Ne demişsin arkadaş?
Ama Ali benim
Ondik.
arkadaşlar on like.
on like gelirse yine video çekeceğim aynı böyle.
Danslarım.
Selam. Ama senin için masa kalmadı, o yüzden hadi git.
Tamam, ben de bu kızın üstüne çıkarım, ne var yani.
Kardeş.
Şiş kebap istiyorum.
Niye?
Canım çekti.
Niye?
Canım istedi.
Şimdi Aysma'nınkine bakalım.
Ben, benimki seninkiyle aynıdır zaten. Bakmana gerek yok.
Işınlanamıyor muyum ben?
Bilmiyorum.
<laughs> Kırık motor gibi. <laughs> Ama Aysman o an diye koşuyor.
Sen niye yavaş koşuyorsun bu kadar?
Ne bileyim. Aa, paya aldım ama sana gidiyor. Ha evet, bana gelmedi. Şef.
Hadi şef çabuk ol.
Ali neredesin?
Şef.
Ali sen neredesin?
Şef. Tavuk sipariş alabilir miyim?
Ya kalksana lan.
Ben de tavuk istiyorum. Şimdi arkadaşlar Amerika Çin yemeğini yapalım.
Ali sen neredesin?
Yarasa olursa yapacak bir şey yok.
Eren sen neredesin? Ben götürürüm.
Ya olursa ne olsa.
Sen neredesin Eren?
Ben mi?
Şurada değil.
Hı hı.
Ali'nin restoranının yanındaki benim.
Kalsın.
Ali'nin yanındakinde de ben oturuyorum.
Hı.
Bakayım bu kimin?
Alın. Herhalde köfte.
Bu kimin?
Hayır, küçük kız için. Köfte. Alın. Yulop diye. Ayakta dikile dikile hiç yorulmuyor musun?
Seni göremiyorum ben.
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol ağzında onlar. Bir gün.
Aga be. Tabağımız bitti ne? Bizimki de. Eğer paranız yoksa on altı lira mı? Ben size on altı lira diye mi yemek veriyorum? Maşa.
Ali, Ali sen neredesin? İkide bir diyorum aynı şeyi.
Hı. Dur seni arıyorum, götüreceğim.
yüz yirmi.
E K A'ya yakın mısın?
Eren'in restoranına ışınlan, zaten benimki onun yanında.
Evet.
Yeterli paranız yok.
Seninki nerede?
On iki şeyde köşede
İki kişi için masa al.
Geç. Ay iki kişi masa. Thanks.
Ali konuşabilirsin.
Bak yine thanks diyor.
Renki araya araya kendimi buldum.
Ben geçemiyor mu?
Abi, abi lütfen bana yardım et.
Sizin orada şelale var mı?
Yo, bizim burada dansçı var.
Sana demiyorum. Sana demiyorum Ali.
Ha, arkadaşım.
Aha.
Evet arkadaşlar, bu hala dikiliyor. Ayağım kırılmadı mı yeter. Yani artık bir hareket et. Bir şey yap. Her zaman sonsuza dek böyle değilsin.
Nasıl koşabilir?
Böyle kesin. Na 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 na.
Aha Ali geldik.
Hı? Ali'nin yanında mısın şu an?
Geldik. Yok. Onun restoranını gördüm.
Ha.
Onundu galiba.
Evet arkadaşlar, en sonda yürümeye başladı. Çünkü yeni öğreniyor.
Ali nerede?
O nasıl bir kesis? Oğlum güzel kes. Neyse artık bütün işleri sen yaparsın. Bir de garson alalım.
Ali. Senin restoranına nasıl ışınlıyor?
Işınlanma.
İki yüzlü. Benim iki yüzlüyüm yok. Neyse.
Eren E K A'ya ışınlan.
Işınlanamıyorum hayat
Eke?
E K A.
gelmiş.
Eke ne? Nasıl ışınlıyor?
Aha ışınlanma. Hayır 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 hayır.
Heh. Aha geldim.
Mia'nın restoranı nerede?
Melih'in restoranı benim restoranımın yanında.
Senin restorantın nerede Eren?
Melih, Melih'in restoranının yanında.
E burada diyor şey yok.
Ya bir de
Mia'lı yok.
Siz niye benim yanıma geliyorsunuz?
Aha alışveriş merkezi.
ben senin yanına gelmiyorum.
Senin
Kendi market.
hayat ve
Ar- arkadaşlar bakın alışveriş merkezi. İki a, çok yavaş kasıyor diye gidiyor.
Bay Ali, Bay Ali, restorantın nerede? Ali sen oyunda değil misin?
Neden böyle?
Ali doksan üç
Süper bir atlayış
Ali doksan üç.
ve ağır çekimdeyim.
Benim bir şey yok mu?
Ben seni geçtim.
Bırak.
Sizin restorantınız olmuyor. Gün bitmeden müthiş.
Dur bir dakika.
Hızlıca servis yapar.
Fazladan para kazandım. Zaten benim param var ki. Ne yapacağım?
Hı, tamam. Doyum ya, niye yiyorum ki? Iş, artık ışınma ağacı diye var. Işınlanma ağacı. Bir saattir yürüdüğüm yere iki dakikada gittim.
Vay.
Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadardı. Abone olup like atmayı unutmayın. Hoşça kalın. Hoşça kalın.
Bay bay.